Aşiretin lideri siz olduğunuzdan mütevellit bu zarfı size getirmişim. Buyurun.
E, hayırdır, nedir o?
Bana bilmiyorum.
Lu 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 ölmüşüm lu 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 ulan vallahi bitmişim lu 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 lu.
Ağam ne oldu ya? Kötü bir şey mi yazıyor zarfta? Cenaze midir yoksa?
Yok, daha kötüsüdür, düğündür.
Düğün? E ağam düğünse sevinmemiz gerekmiyor mu? E düğünler bizim aşiretimizin şanındandır. Hele o düğünlerde verilen ziyafetler, böyle geline takılan altınlar, havaya saçılan dolarlar.
Ulan kıbrak! Doların almış başını gitmiş olduğunu bilmiyor musun?
Vallahi yani ne bileyim ağam, hani gelinine döviz takmayan, böyle havaya dolar saçmayan aşiret olur.
Ulan oğlum, biz geline döviz takmıyoruz, dövize gelin takıyoruz. En son düğünde o kadar para takmışam, gelini komple bankaya yatırmışlar.
Vay ağam durumlar o kadar mı kötüdür?
Ya öyle bakım olmuyor, böyle bakım olmuyor. Bu gidişle aşiret olarak konkurtutu ilan edeceğiz.
Konçerçeto, evet, konçerçeto. Ağam konçerçeto nedir, ne işe yarıyor?
Ulan oğlum yani iflas, iflas. Bitiyoruz, batıyoruz. Yani sana söylüyorum. Bak bunu kimseye sakın söyleme, tamam mı? Aramızda kalsın. Ben daha sonra aşiret üyelerini toplayıp münasip bir şekilde söyleyeceğim.
Sen merak etme ağam, benim ağzım şu anda mühürlüdür. Ağam birileri geliyor, ben sana müsaadeni isterim.
E de haydi çağır gelsin.
Hoş gelmişsin.
Oy benim anam. Hoş gelmişsin anne. Hoş gelmişsin anne. Hoş gelmişsin. Gel şöyle. Düzelmedi gitti belli. Ha.
Ağam.
Ha. İyi durdu tamam ha.
Ağam.
Ya.
Aşiret olarak nicedir toplamıyorduk. Sen mühim bir mesele konuşacağız dediğin zaman aşiretler olarak ben de herkese haber salmışım.
E, güzel yapmışsın İbocan. Çünkü bugün yani benim canıma söyleyeyim, bizim aşiret için tarihi bir gündür.
Ha.
Aşiretimizin şanını yedi düvele duyuracağız oğul. Kan davalı olduğumuz zırto aşireti hasetinden çekecek.
He, ne güzel söyledi ana o kadar. Hele hele bir aşiret üyelerini çağır gelsen.
Ha başla. Ağam destur vermiştir. İçeri gel oğlum.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Gelsin, gelsin benim canlarım, gelsin, gelsin benim canlarım. İyi. Evet canlarım, hepsi budur.
Ha.
Yalnız şöyle bir bakıyorum, aramızda tanımadığım tipler var.
Oğlum bu Bob Marley kimdir? Ulan beleşçi bir turist aranıza sızmış, farkında değilsiniz mi? Hadi defol ulan buradan. Hadi çık.
Ağam eve girdi eve.
Ulan onu orada. Ne ulan benim yatak odamdı. Okay. Mahremime girirsin.
This way, this way. Ağam, aşiretimizin namı bütün dünyaya salınmıştır.
Ya.
Öyle bir büyüklük.
Ulan ne büyüklüğü oğlum. Koskoca aşiret konağını eserler otogarına çevirmişsiniz. Vallahi böyle gitmez. Uy, ne oldu?
Öyle deme oğlum. Kalabalık aşiretin şanındandır. Ben bu evin tarihini bilirim.
Ha, ben de bunun masraflarını bilirim anne.
Masraf mı? Ne diyorsun? Şanın masrafı mı olur oğlum?
Ağam şan demişken aşiretimizin toplanmasının şerefine hemen mükellef bir ziyafet hazırlıyorum. Şanımızın şerefine yiyek içek.
Ha ziyafet hazırlayak bak zaten.
Ziyafet yiyek içek.
Ha ha ha.
He ağam.
Zaten ben talimat vermişim. Senin şerefine yüz tane kuzu kestireceğiz.
Ha.
Lan oğlum, yo neden her b***ın şerefine bir kurban kesiyorsunuz? Geçen gün de tavlada birini yenmişim, yirmi beş tane keçi kesmişsiniz.
Mars etmişsin ağam, kesmeyek mi? İtibarın tasarrufu olmaz.
He ağam, yirmi beş tane keçiye girmişik.
Bu ses nerede geliyor?
Ağam, yirmi beş tane keçiye girmişik, çok mu?
He, girmişik. Peki o keçilerin masrafları kime girmiş, bunu soran yok.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.